Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bilgisayarlar arasında bile olsa böyle bir oyunu daha önce görmediğinize eminim. 77 hamle, her iki tarafında 0 kusurlu hamlesi, 0 hatası, 0 vahim hatası var. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Galip neye göre belli oldu? Ortalama santipiyon kaybına göre. Nedir bu santipiyon kaybı? Yapılan her hamlenin stratejik ve taktiksel olarak oyun geneline etkisine verilen isimdir. 100 santipiyon eşittir 1 piyon değerindedir. Bir taraf 17 santipiyon kaybı, bir piyonun 5'te biri bile değil, diğer taraf ise 8 santipiyon kaybı, bir piyonun 10'da biri bile değil, rakibe üstünlük vererek oynadı. Beyaz taşlarda stockfish16 oyuna E4 hamlesiyle başladığında Alphazero'nun yanıtı D6 pik savunması. D4, G6, at C3, fil G7 hamlesiyle pik savunmasından çıkıldı. Açılışımızın ismi modern savunma. Fil E3, at F6, at G4 hamlesini kesmek ve şah kanadından piyon sürüşlerini elinde bulundurmak için F3 aynı zamanda E4 piyonuna da bir destek verdi. C6. İlk fikri D5 gibi gözükse de olası durumlarda B5 hamlesini de oynamak istiyor. Vezir D2 hemen uzun rok hazırlığı olabilir. H5 mükemmel. Hemen rok atılsaydı G4 hamlesi kuvvetli gelebilirdi. Şimdi G4 hamlesini kesti. H3 ile hazırlanması H4 G piyonu geçerken alınabilir. A4 B5 hamlesini kesen mükemmel bir hamle. Sen benim G4 hamlemi kestiysen ben de senin B5'ini kesiyorum. A5 A4 piyonu ilerleyip zayıflık yaratmasına izin verilemez. Sen benim B5 karemi kontrol ediyorsan ben de senin B4 kareni kontrol ediyorum. G3. Biraz önce ne demiştik arkadaşlar? H3 ile bu sürüş desteklenirse H4 var. Şimdi H4 hamlesini kesti. At B D7 hamlesinden sonra Lichess database'ine baktığımızda bir oyun görüyoruz. Kale D1 ile devam etmiş. Satrancın sırrına erişen bu bilgisayarlar insan satrancından bu konumda çıkıyor. At H3. Kısa rokla alphazero şahını güvenlik altına aldığında elbette satrançta bir kural vardır. Vermeden alamazsın. Her piyon sürüşü geride kalan bir kareyi zayıflatır. H5 hamlesi gerekliydi elbette, çok güzel. G4 karesinin kontrolü için ama G5 karesini zayıflattı. At G5, B6. Bu vezir filinin gelişimi sıkıntı. Elbette bu konumda hemen E5 yapmak, D çarpı E5 at ile alınması doğrudur. C4 karesinin kontrolü için bu konumda kısa rokla oyuna devam edilir. Konum artı 1,5. Piyonla almak daha kötüdür. Fil C4.
Beyazın Stockfish'in elini kolunu sallayarak bir oyunu olur. B6 hamlesine F4. G4 karesini zayıflatma pahasına. Şimdi E5 hamlesini daha da zorlaştırdı. At G4 hamlesine ise fil G1. Arkadaşlar şu konumda fillerin durumuna bakın. Stockfish'in kısa rok atacağını hiç kimse söyleyemez. Alpha Zero'dan mükemmel bir fikir diyebiliriz. Madem şahın merkezde, ben şahımı güvenlik altına aldım. Sen kısa rok atmayacak gibi görünüyorsun. Uzun roka yönelebilirsin. O zaman piyon fedasıyla bunu da imkansız hale getiriyorum. Taşlarımı aktif etmek adına. B5. Harika. Önce H3, at G F6, A, B, C, B, fil çarpı B5, at B6. Stockfish fil E3 hamlesiyle oyuna devam etmiş. Stockfish hemen uzun roka bir atak yiyebilir. Vezir C7, at C4 isteniyor. Arkadaşlar bu hamleye izin verilirse şöyle bir boş bir hamle yapalım arkadaşlar. Pek de mantıklı olmayan. Fil çarpı C4 burada alınacaktır. Vezir çarpı C4 hamlesinin ardından şimdi fil A6, kaleler C hattına B hattına gelecek. Gerçekten alphazero büyük şanslar elde ederdi. Vezir E2 hamlesiyle at C4 hamlesi kesildiğinde A4. Bu piyon fedasını boş yere yapmadı. Her bir hamlesi bir tehditle geliyor. Yine boş bir hamle yapalım. A3 sürüşünden sonra alınması C3 atını boşta bırakacak. Kale A3 ile bu tehdit engellenmiş, piyon bloke edildi. Elbette bu güçlü bilgisayarlar bir hamle yapıyorsa sadece bir amaca hizmet etmiyor. Şimdi göreceğiz kale A3 hamlesini. Fil D7, gel değişelim. Değişilmezi vezir çarpı D7 ile yanıtlanır. C4 karesi yine at için muazzam duruyor. Fil D3, kale AC8 hamlesinden sonra at D1. İşte görmüş olduğunuz gibi kale biraz daha aktif oldu. Kale C3 tehdit ediliyor. Kale F, D8, kale C3, vezir B8, kaleler değişilmiş ve şimdi E5. alphazero D çarpı E5 hamlesiyle oyuna devam etmiş ki bu en iyi hamle vezirin bu çaprazdaki etkinliğini arttırmak adına. F çarpı E5 hamlesine atı kaçmamış, at B D5 hamlesini oynamış. Şimdi öncelikle bu at neden bırakılıyor ona bakalım. Alınması hiçbir şey olmamış gibi E çarpı F6 hamlesiyle yanıtlanır. G5 atına bir saldırı. At F3, kale E8, fil açmazda. Bu konumda G4 hamlesi doğrudur. Fil H6'ya elbette alınması fil H6 hamlesini engeller. G4 hamlesine fil H6 oynanırsa G5 ile bu çapraz kapatılır. G4 hamlesine vezir G3, vezir F2 oynanırsa vezir F4, oyun bitik. Verdiği taşı üstün konumda geri alır. Hem de artistlik yaparak.
Yani bu atın alındığı varyantlar iyi değil arkadaşlar. Kısa rok. Kim derdi ki Stockfish rok atacak? Hatırladınız değil mi? Alphazero at çarpı E3 hamlesiyle bu güçlü fili yok etmiş. At çarpı E3 hamlesine şimdi atın kaçılması F7 piyonunu boşta bırakır. Pekala. Biz de atı alalım o zaman. At çarpı F7. Şah çarpı F7 hamlesine at D5. Şimdi F6 kalesine yoğun baskı var. Açmaz da. Fil E8 hamlesiyle bu atı bırakmış. Ama arkadaşlar konum yine artı 1 civarında. Çünkü şah çok zayıf. Bakalım neler olacak. E çarpı F6, E çarpı F6 hamlesiyle at isteniyor. At F3, vezir çarpı G3 hamlesine vezir G2. Gel değişelim. Elbette değişmeyecek. Vezir C7. At H4. Dikkatsiz bir hamle Stockfish'i konumsal olarak çok çok üstün bir konumda bırakabilir. Mesela vezir B8, at F5. Alınması vezir çarpı G7 hamlesine çare olmazdı. Kale B8, ver B2 piyonunu, piyonun derdinde değil. At D5. Vezir isteniyor, F6 piyonu isteniyor. Vezir D8 ile iki tehdit savuşturulmuş. Şimdi kale E1. Kale çarpı B2. Şimdi sizlerden videoyu durdurmanızı ve Stockfish 16'nın mükemmel hamlesini düşünmenizi istiyorum. Bu konumda Stockfish 16 hazır mısınız? At çarpı G6 hamlesiyle oyuna devam etmiş. F çarpı G6, fil çarpı G6, fil C6. Alınması kale E8 tehdidiyle gelir. At boşta değil, bir hamlede mat var. Kale B8'de tutulursa kale E7. Ver fili. Daha doğrusu vezir çarpı G7 ver matı. Vezir F8 zorunlu. Hiçbir şey olmamış gibi bir de sanki piyona saldırıyormuş gibi yapıyor. Halbuki tehdit at E7 vezir çarpı H5. Onu da şöyle gösterelim. Diyelim şöyle ata saldıralım. Boş bir saçma hamle. At E7, şah H8, vezir çarpı H5, fil H6 ve vezir düşer. Kale E8 oynamak at E7 hamlesini savuşturmak mecburi. Burada da at çarpı F6 var. Şah H8'e fil açmaz da vezir H7. Vezirle almak mecburi. Şimdi vezir çarpı E8. Mükemmel varyantlar. O nedenle fil çarpı G6 almayıp fil C6 hamlesiyle oyuna devam etmiş. Kale E7 yine inmiş. Ata alınırsa ne olacağını görebildiniz mi? Her konum bir soru bir bulmaca niteliğinde. Vezirle veya fille alınması hiçbir şeyi değiştirmez. Fil H7 şah temposuyla şah F8 veya H8'e vezir çarpı G7 mat olur. Yine F8 karesini savunmak mecburi. Vezir F8. Şimdi hamlenin mükemmelliğine bakın. Vezir E2, hatta mükemmel ötesi. Bu konumda arkadaşlar kaleyi koruyan taşı yok etmek mecburi. Alphazero da öyle yapmış.
Kale B8 oynanırsa, çünkü file aldığında Stockfish elbette burada kale E8 oynayarak veziri kazanıyor. Ama bu hamleye mecbur bıraktı. Kale B8 vezir çarpı H5 ile yanıtlanır. Vezir H7 isteniyor. Fil H6 mecburi, buna da saptırma hamlesi var. Bu konumda fil çarpı D5 oynuyor ki vezir çarpı H5'e şimdi mat yok. Vezir çarpı E7 alabilsin. Ama artık vezir çarpı H5 ile işi yok. Kale E8. Kale B1, şah F2. Elbette şah H2 oynamak artı 4 olan konumu eksi 5'e getirir. Çünkü filin düşmesi anlamına geliyor bu. Şah F2 hamlesine şimdi kale B7. Fil H7. Gerçekten harika. Eğer alınırsa, fil kapatılırsa burada fil açmazda kaleyi alamadan veziri verir. Şah G8 oynarsa şah çekerek vezir açmazda file alır. Kale kapatılması mecburi. Artık burada analiz edecek. Tabii şahla alamaz, mat var. Fille alacak. Analiz edecek pek bir şey kalmıyor. O yüzden almamış, şah H8 oynamış. Şimdi vezir çarpı H5. Vezir çarpı E8 mecburi. Vezir çarpı E8 hamlesine şah çarpı H7. O da ne? Alphazero alet üstünü kalmadı mı? Vezir H5, fil H6, vezir çarpı D5 hamlesinin ardından görüyoruz ki Stockfish hesabı mükemmel. Kale isteniyor. Tekrar kale istenmiş. Kale A6 tekrar istendiğinde kale A7'ye gelmiş. Vezir B6, kale E7. Şimdi piyon isteniyor. Fil E3, şah F3, fil C1. Neden alınmadı arkadaşlar? Çünkü şah çekip devamında fili alır. Fil C1 gelmiş. Niyeti A3 oynayarak piyon ve fili birbirine bağlamak, izin verilemez. Vezir çarpı A4. Kale E3, şah F2, kale E4 mükemmel hamle. Piyon ile uğraşmıyor. C4. Vezir C2 tehdidiyle. İster alsın fil düşer, ister almasın yine fili istiyor vezir C2 ile kale açmazda F5 zorunlu olacak. Vezir C2 oynadığında. Şah H6 tek kurtuluş hamlesi. Vezir C2, iki taştan birini vereceksin. Kale F4, şah G2, fil E3, iki taşı da kurtarmış. Şimdi C5. D4 piyonunu alıyorsan al. Fil çarpı D4, C6, fil E5, C7, artık zorunlu hamleler bunlar. Kale A4'e gelmiş. 57. hamledeyiz. 77 hamle sürmüş. Arkadaşlar satrançta milyonlarca olasılık var diyebiliriz. Bu seviyelerde bile kale vezir açık ara kazanç ama 20 hamle gerekiyor. Satrancın zorluğunu da buradan anlıyoruz. Vezir F7 hamlesiyle piyona saldırdığında kale F4'te tutulmuş. Vezir E8, kale F5, H4, kale A5, vezir D8 ile kaleye saldırı var. Kale A6, Şah F3, bu konumda yataylardan şah çekmek Stockfish'in işine gelir ancak. Çünkü zaten niyeti şahı F5'e girmektir ki F6 piyonu da boşta. Şah G7 ile şimdi tutulmuş. Şah F4, kale A7, şah F5, kale B7, vezir çarpı F6. Eğer A6'dan piyon tutulursa burada 10 hamlede mat var arkadaşlar. Zaten buraya gidemez, tavsiye edilmez. Bu konumda H5 oynanılarak H6 ve devamında mat olacak. Eğer kale F7'den tutarsa bu sefer de H5 sürüşü hiçbir şey yapmadan beklenir ve devamında vezir G hattına aktarılarak oyun biterdi. Kale B7, vezir çarpı F6, şah H7, vezir G6, şah H8, vezir E8, şah H7 ve şah G5 hamlesini oynamış. Dikkat edelim, vezir E8'de öyle bir ayarlıyor ki kale B5'ten şah çekemiyor. Kale G7, şah F6, şimdi kale A7, A6'dan şah çekmek istiyor. Vezir H5, şah G8, vezir G5, şah H7, vezir G1. A6'dan şah çekersen şimdi vezir G7 mata çaren yok. Çünkü vezir G1 ile A7 karesini tuttum. Kale 7. yatayda kalmak zorunda. Vezir G6, şah H8, vezir E8, şah H7, vezir E4. Evet, kalenin düştüğünü görüyoruz. Arkadaşlar şah H8, vezir çarpı B7, şah G8, vezir G7 ile mat olmuş. Şunu da gösterelim. Peki neden kale B7 geldi? Kale D7'ye de vezir E8'den şah çekildiğinde arkadaşlar biliyorsunuz vezir E4'e gelmeden önce kale yine düşerdi. Peki kale C7'ye ne var? İşte kale B7 hamlesi vezir B1'i tutuyor. Şah H6'ya hemen mat var. Şah 8. yataya geldiğinde yine kale düşüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Detaylı olarak analiz etmeye çalıştım. Hemen hemen tüm varyantlara değindim arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.